Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma, kanalımıza. Geldik Başak Burcu'na. Bakalım Başak Burçları Kasım ayında neler yaşayacak? Güzellikler yaşamanız dileğiyle. Yoruma başlamadan önce hatırlatmamı yapayım. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Emeklerimize karşılık. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Özel danışmanlık almak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Ayrıca benim kendi kanalım var, FSA Tarot Kehanetleri. Orada da burç yorumları yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız sevinirim. Evet, bu arada Mavişim de bana eşlik ediyor bağırarak. Evet canlarım, kanalımın ve Instagram sayfamın açıklaması videoların açıklama bölümünde bulunuyor. Oradan bulabilirsiniz. Evet, umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Maviş, kavga etme oğlum. Gel, gel anneye. Evet, bakalım Başaklar neler yaşayacaksınız? Şöyle biraz kaldıralım. Çok yorulmuşsunuz ya da yoruluyorsunuz sevgili Başaklar. Stres, sıkıntı, belki yoğun çalışıyorsunuz ya da yoğun bir gündemden, yoğun bir dönemden çıktınız. Sırtınızda, belinizde, boynunuzda ağrılar olabilir, sağlık sorunu görünüyor ya da çok stres yapıyorsunuz. Maviş, Maviş kızıyor birilerine. Limona kızıyor. Kızma anneciğim, gel, gel anneye. Evet, yoğun bir dönem yaşamışsınız dedim, strestesiniz. Bu yaşadıklarınız belki ilişki, belki iş, belki kariyer, belki eğitim ya da sağlıkta olabilir. Kafanız karışık, herkes kendi niyetini biliyor. Kafanız karışık sevgili Başaklar. Ama diyor ki çözebileceğim bir sorun. Başkalarının dramlarından uzak dur. Kendine ve başkalarına karşı da sabırlı ol. Evet, ateş kartları ard arda geliyor. Değneklerin şövalyesi, bir şey için sabırsızlanıyorsunuz. Bir hayli agresif bir enerji, yakıp yakan bir enerji, yani ateş enerjisi. Sabırsızlığınız var. Ve kılıç kraliçesi, bir şeylere soğuk bakıyorsunuz, olmayacağını düşünebilirsiniz. Daha çok mantık çalıştırıyorsunuz bu niyetinizle alakalı.
Ve niyetinizde sanki gidiş var. Kupaların sekizlisi, yola çıkış, bilinçte değişiklik, yaşam yerinde değişiklik, işte, kariyerde, belki eğitimde değişiklik istiyorsunuz. Yani olduğunuz yerden başka yerlere gitmeyi düşünüyorsunuz. Belki yurt dışı planlarınız var. Belki tatil planlarınız var. Ve gene bir değnek kartı, ateş kartı çıktı. Bir konuya adım atmışsınız ama beklemedesiniz. Sonucunun ne olacağını bilmiyorsunuz. Değneklerin ikilisi. Ama diyor ki güzel haberler alacaksın. Şu an beklemedesin, ne yapacağını bilmiyorsun ama haberler güzel gelecek, haber bekliyorsun ve yıldız kartı çıktı. Evet, güzel haberler gelecek. Yıldız kartı, enerjiniz düzeliyor, şansınız yükseliyor. Ne sorununuz varsa mutlaka olacak diyor. Şifalanma var. Sağlık sorununuz da varsa mutlaka şifalanacak. Yani her türlü niyetiniz iyi olacak. Ve kupa kraliçesi, şu aralar çok duygusalsınız. Oturmuş düşünüyorsunuz. Belki sık sık rüya görüyorsunuz ama bu rüyalar gerçeği yansıtıyor ya da işte haberci rüyalar, hayallerinizle alakalı rüyalar olabilir. İşaretler görüyor olabilirsiniz. Bunlara dikkat edin diyor. Bunların hepsi size bir işaret, uyarıcı. Ve tılsımların beşlisi, kendinizi belki sevgisiz, ilgisiz görüyorsunuz. Bir kriz var hayatınızda, belki paranız yok. Elinizdeki para yetişmiyor. Diyor ki yardım çok yakınında, olumsuz düşünme. Yardım geliyor ve evet, tılsımların kralı. Bu sizin kartınız. Siz toprak enerjisindesiniz. Bu da toprak enerjisi. Sizi ifade ediyor. Her şeyin sağlam olmasını istiyorsunuz. Garantici insanlarsınız. Kendinizi garantiye almak istiyorsunuz her bakımdan. Evet.
Değneklerin üçlüsü, beklenen haberler var. Bu haberler gelecek hem de çok yakın. Burada da haber beklediğinizi söylemiştim. Evet, haberler her an gelebilir. Merak etmeyin, sorunlarınız bitecek. Değneklerin onlusu sıkıntılı bir dönem bitecek diyor. Ve evet, sevineceksiniz bakın. Kafanızı karıştıran bir konu mutlulukla son bulacak. Çünkü burada kupaların dokuzlusu bol kazanç, mutluluk, huzur diyor. Niyetinizle alakalı. Ve evet, dünya kartı çıktı. Güzel gelişmeler olacak hayatınızda. Eğer evlenmekse niyetiniz, güzel bir evlilik. Burada mutluluk, bolluk, bereket var. Yeni başlangıçlar, işse yurt dışı bağlantılı bir iş olabilir ya da yurt dışına gitmek istiyorsanız böyle bir kapı açılıyor. Eğitimde olabilir, işte olabilir, yaşamak amacıyla da olabilir. Dünya kapıları, yani yurt dışı görünüyor. Evet, büyük bir değişim geliyor hayatınıza. Aniden olacak bu ve bütün sıkıntılarınızdan kurtulacaksınız sevgili Başaklar. Uyanış kartı, diriliş kartı bu ve ani değişiklik, ikinci bir şans. Çünkü orada ölüler uyanıyor, İsrafil üflüyor, ikinci bir yaşam şansı. Evet, kalbiniz çok kırılmış, belki geçmişte birilerini kaybettiniz. Üzülmüşsünüz, gözyaşı dökmüşsünüz ya da işte acılar, aldatılmalar yaşamışsınız, darbeler almışsınız ummadığınız insanlardan. Bundan dolayı gözyaşı döküyorsunuz. Size diyor ki geçmişi bırak. Zaman bütün yaraları sarar. Ve beklediğiniz bir teklif mutlaka gelecek. İş teklifi, barış teklifi, ilişki teklifi, evlenme teklifi, kariyerde bir teklif. O teklifiniz çok yakında gelecek. Çünkü kutlama yapıyorsunuz bakın. Kupaların üçlüsü kutlamaya değer bir olay diyor. Ve şanslısınız, şanslı bir döneme girmişsiniz. Her şey şifalanıyor ve istediğiniz yönde değişecek. Bakın tılsımları nasıl?
Mucizevi bir gelir kapınız açılıyor sevgili Başaklar. Uzun zamandır bu kadar net güzel çıkmamıştı sizin yorumlarınız. Gerçekten bu sefer çok güzel mucizevi kapılar açılıyor. Bakın gelir kapısı, tılsımları nasıl, bunun hayalini kuruyorsunuz. Artık zamanı gelmiş bence. Selamete ulaşacaksınız ve evet, kupaların onlusu, kendinizi emniyete almak istiyorsunuz. Bekarsanız evlenmek istiyorsunuz ya da işte kendinize ailenizle beraber oturacak mülk almak isteyebilirsiniz. Bu gerçekleşecek. Çünkü kupaların onlusu tamamlanma demektir. Ve evet, tekrar tılsımların kraliçesi çıktı. Tılsımların kralının üstüne iyi bir iş sahibi olup yatırım yapmayı düşünebilirsiniz. Kendinizi ve ailenizi garanti altına almayı planlıyorsunuz herhalde. İşiniz yoksa çok iyi bir iş sahibi olacaksınız ya çok iyi bir kariyer sahibi olabilirsiniz. Eğitimse de çok iyi bir bölüm kazanıp kendinizi garanti altına alabilirsiniz. Tabii bu ilişki ve sağlık için de geçerli. Evet, değneklerin prensi, karşınıza fırsat geliyor ve bu fırsatın haberi çok kısa sürede olacak. Zaten ateş kartları yakın bir zamanı gösteriyor. Çabuk gerçekleşecek bir fırsat. Herkes biliyor niyetini, niyetinizle alakalı. Evet, bakın denge kartı şifalanma kartıdır. Yıldız kartı da aynı şekil, şifalanıyorsunuz. Ne sorununuz varsa mutlaka düzelecek. Çünkü altta sevinç var. Dünya kartı demiştim. Dünya kartı ve bir mucize daha gerçekleşiyor. Değnek ası. Hayalleriniz gerçekleşiyor sevgili Başaklar. Yurt dışına gitmek isteyenler, yurt dışı bağlantılı işlerde çalışmak isteyenler ya da güzel bir ilişki, güzel bir kariyer, bakın size güzel kapılar açılacak. Hem de mucizevi olarak. Ve şu anki ruh haliniz olabilir bu kule kartı, ama belki de hiç ummadığınız bir gelişme hayatınızı değiştirecek, büyük bir şaşkınlık yaşayabilirsiniz. Çünkü uyanış, diriliş kartı var. Farkındalığınız artıyor. Bir şeylerin farkına varıp şaşırabilirsiniz. Hayatınız değişiyor gerçekten hızlı bir şekilde ve güzel bir telefon alıyorsunuz. Bu telefon sizi sevindirecek. Değneklerin altılısı.
Her neyse bu sefer her şey çabuk olacak. Hep ateş kartları çıktı. Ağırlıklı ateş kartı var. Çok sevineceğiniz bir haber sizi bekliyor. Bakın müjdeler diyor. Bayağı bir mutlu olacaksınız. Bir gözyaşı, keder var. Kupaların beşlisi, geçmişte yaşadığınız kayıplar ve hala düşünüp üzülüyorsunuz. Onun için size diyor ki geçmişi bırak gerçekten. Arkanda kaybetmediklerim var. Dön arkanı bak. Her şerde bir hayır vardır. Olması gereken şeyler olmuş ya da olacak. Ama hepsinin bir hayrı var. Ve gerçekten ermiş kartı diyor ki sabırlı ol, sakin ol, bol bol dua et, meditasyon yap, sakinleş. Gerçekten sakinleşmeye ihtiyacın var. Çünkü stres, ilk kartın bile stresti. Çok iyi gelecek yapacağım meditasyon ya da dualar. Yolun aydınlanacak, onun için endişe etme diyor, biraz sabırlı ol. Ve İmparatoriçe kartı açılacak olan mucizevi bir kapı bolluk bereket getiriyor. Haneye bolluk bereket gelecek. Bundan sonraki hayatın bolluk içinde geçebilir. Belki kendi işini kuracaksın, çok güzel gelir elde edeceksin. Yanında insanlar çalışacak. Belki evlenmek istiyorsun, çok güzel bir evlilik mucizevi bir kapı, bereketli bir evlilik yapacaksın. Belki bereketli bir bebek gelecek haneye. Her şey bereketli olacak diyor. Herkes kendi niyetine göre dinlesin. Çünkü çok tekrarladım mı ihtar alıyorum. Çok tekrarlıyorsun diye. Ve tılsımların dörtlüsü, şu an kapatmışsın kendini, hiçbir şey yapmak istemiyorsun. Ama kaybetmek istemediklerin de olabilir. Ve kaybetmiyorsun zaten, orada tamamlanma kartı emniyette olduğunu söylüyor. Burada da değneklerin dörtlüsü, emeklerinin karşılığını alacaksın. Ödülün çok büyük. Sevgili Başak. Gerçekten ektiğini biçeceksin. Öyle bir dönem. Ödül alabilirsin, terfi alabilirsin, maaşına zam alabilirsin. Artık çoğaltabilirim, bir sürü seçenek var. Ki bayağı olumlu çıktı. Evet, bakalım enerjin ne durumda? Söylediklerimi destekliyor mu?
Kalp tutan erkek, erkek. <laughs> Yani dişiseniz, karşınıza kalp tutan bir erkek çıkacak. Ama erkekseniz siz o kalbi tutuyorsunuz. Güzel bir aşk geliyor diyebilirim. Bekarlar. Ya da aile içinde bir sürtüşme varsa sorun hallolacak. Çünkü eşinizi seviyorsunuz. Ve hazine sandığı. Ya ne demiştim? Mucizevi bir gelir kapısı açılıyor ve bolluk bereket geliyor. Bu da onu tasdikledi. Talih kuşu sana beklenmedik şekilde <clears throat> bolluk getiriyor. Evet, bu kart da onu söylüyor. Emeklerinin karşılığını alacaksın. Evet canlarım, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olursanız çok seviniriz emeklerime karşılık. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel danışmanlık almak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilir. Benim kendi kanalım var. FSA Tarot. Orada da ayrıca burç yorumları yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.